Selamünaleyküm. Arkadaşlar, bu dersimizde Tarsus'ta bulunan Danyal Aleyhisselam'ın türbesinin bulunduğu yerle ilgili orayı anlatan bir arşiv vesikası. Bismillah diyelim ve başlayalım. Kolay bir metin. Sizler de rahatlıkla takip edebilirsiniz diye düşünüyorum. Evet. Deri devlet mekine, deri devlet mekine, arzı tamlamalı arkadaşlar. Dai, şurada bir hemze olması gerekiyor. Yok. Dai kemine budur ki. Bu el kabı lütfen ezberleyin. Her zaman karşımıza çıktığımızda söylüyorum zaten. Deri devlet mekine, arzı dai kemine budur ki. Evet, Sultan Gavri, Sultan Gavri evkafından Medine yazmış. Yine hemze yok. Medine-i Tarsus'da, Medine-i Tarsus'ta vaki
Baba sen de Tarsus'ta yaşıyordun.
Danyal, evet Danyal,
Danyal peygamber.
evet Danyal en-Nebi ya da Danyal en-Nebi, Danyal en-Nebi aleyhisselam türbesi vakfının, evet vakfının vakfı mezburdan, evet vakfı daha doğrusu mezburdan, evet vakfı mezburdan olmak üzere, şu H arkadaşlar. Yukarıda da yine mesela Tarsus'ta derken orada bir H vardı. Göstereyim arkadaşlar. Çok kısa düşmüş bize. Şu. Evet yukarıda. Şuradaki arkadaşlar. Tarsus'ta H çok kısa imla edilmiş. Şurada küçücük bir şey. Evet. Burada da üzere de yine aşağı satırda. Üzere, üzere sondaki H. Yevmi 2 akçe, günlük 2 akçe vazife ile, yani günlük maaşı arkadaşlar ile cüzhan, evet cüz, h, vav, elif, nun, bu han diye okunuyor. Zaten bu okumak manasında cüz okuyan. Cüzhan olan Hafız Es-Seyyid Mustafa, Es-Seyyid Mustafa Halife, Evet, F'nin noktası yok. Bu halife arkadaşlar orada vazifeli kişi, görevli, günümüzde tabiri caizse imam ya da müezzin manasında camide ya da türbede ilgili böyle okumakla ilgili ders veren ya da yardımcı olan kişi arkadaşlar. Belli dönemlerde halife adı ismi kullanılmış, öyle diyelim sıfat olarak. Evet ve yevmi bir akçe ve yevmi bir akçe vazife ile, evet vazife ile imamı olan, evet imamı olan Mezbur Es-Seyyid Mustafa Halife. Evet. Es-Seyyid. Dikkat ederseniz burada imam olan demiş. Ayrıca burada bir halife adı tekrar zikredilmiş. Mustafa Halife. Yani bu kesinlikle isim değil arkadaşlar. Bir ünvan bu. Bir hoca gibi görevli kişi arkadaşlar. Halife bila velet. Evet, bila velet fevt olup, yani çocuksuz, çocuğu olmadan fevt olup vefat etmiş. Yeri hali, yani makamı yeri boş ve hizmeti, hizmet diye olması gerekirken ikisine de nokta katmış sehven katibimiz ve hizmeti şurada hizmeti lazımesi mahlul olmağla, yani o vazifesi yeri boş olmağla, şu arkadaşlar dikkat edersin bir boşluk kalmış satırda, onu tamamlamak için kullanılmış bir şekil H gibi satır gülü tabiri caizse. Medine-i Merkume adı geçen şehir, yani Tarsus'ta Merkume sakin. Evet, Merkume sakin. Merkume de deseydi biraz daha cümle otururdu. Olabilir. Merkume, Medine-i Merkume sakin Hüseyin bin Hüseyin. Hüseyin oğlu Hüseyin. Hüseyin bin Hüseyin her vecihle ciheteyni mezkureteynin. Evet. İki cihet vardı. Biri cüzhanlık, bir de imamlık vazifesi. İki ayrı kişi yapıyorlarmış. Şimdi tek kişiye verilmiş. Yani o iki ciheti tek kişiye verilmiş. Ciheteyni mezkureteyn. Yani zikredilen o iki cihet, iki tarafın uhdesinden, evet uhdesinden gelmekle, yani bu vazifeyi yapabileceğine dair, üstesinden çıkabileceğine dair bir ifade. Ciheteyni mezkureyn, ciheteyni mezkureyn.
Müteveffayı merkumun, evet müteveffayı merkumun vefat eden kişinin diyor mahlulünden boş kalmasından mütevellit merkum Hüseyin bin Hüseyin kulları üzerine tevcih, evet ona verilmiş ve yedine yani eline berat-ı şerifi alişan, evet şunun harfi arkadaşlar şurada berat-ı şerifi alişan, şurayı da bir temizleyelim. Evet. Ayrıca eline de bir beraat vermiş. Yani burada bir nev izinname diyelim arkadaşlar. Padişah tarafından bir beraat verilmiş. Berat-ı alişan sadaka ve ihsan buyurmak ricasına deri devlet medara. Evet, artık bitiş elkaplarına geldik. Deri devlet medara şuradaki ne he arz ve ilam olundu. Arz ve ilam olundu. Baki emr, evet baki emr men lehül emrindir. Baki emr men lehül emrindir diyor arkadaşlar. İmza kısmına da dikkat edelim. El abdüd dai, el abdüd dai, el hac, Mehmet, el müvella, hilafe, bi medineti Tarsus. Bu el kapları, kalıpları ezberleyin keza arkadaşlar. Burada da bitiş imzaları var. Bunlar da bu el kapları da lütfen ezberleyin. Sıkça karşımıza çıkar. Eğer eddai gibi ifadeler varsa arkadaşlar bunlar dini terimlerdir. Bu kişilerin imam, kadı gibi ya da naip olduğu gibi ifadeleri ihtiva ediyor ya da müftü vesaire ya da Şeyhülislam, bu tür İslami cihette hizmet edenlere böyle mutlaka eddai geçiyor. Diğerlerinde ne geçer? Örnek veriyorum. Bende ifadeleri kullanılır. Bulunduğu makama göre değişiyor ağırlıklı. Evet, dersimiz bu kadardı. Bir de hızlı bir şekilde okuyayım arkadaşlar ve bitirelim YouTube'da Zafer Şık kanalımızda. Deri devlet mekine arzı dai kemine budur ki Sultan Gavri evkafından Medine-i Tarsus'ta vaki Danyal Ennebi aleyhisselam türbesi vakfının vakfı mezburdan olmak üzere yevmi iki akçe vazife ile cüzhan olan Hafız Es-Seyyid Mustafa Halife ve yevmi bir akçe vazife ile imamı olan Mezbur Es-Seyyid Mustafa Halife bilavelet fevt olup yeri hali ve hizmeti lazımesi mahlul olmağla Medine Merkume Medine-i Merkume sakin Hüseyin bin Hüseyin her vecihle ciheteyni mezkûreteynin uhdesinden gelmekle ciheteyni mezkûreyn müteveffai merkumun mahlulünden merkum Hüseyin bin Hüseyin kulları üzerine tevcih ve yedine berat-ı şerifi âli şan sadaka ve ihsan buyurulmak ricasına deri devlet medara arz ve ilam olundu. Baki emr men lehül emrindir. El abdüd dai el hac Mehmet el müvella hilafe bi medineti Tarsus. Dersimiz burada bitti arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.